Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle bir ara tatil geliyor ve ara tatil kısmını artık pazartesiden itibaren başlatacağız. Sizler için ben bir çalışma planı oluşturdum. Kanalımızda mevcut, oradan ulaşabilirsiniz. Ve bu planlama tabii ki güzel oldu. Hedefler koyduk. O hedeflere göre de kendinizi bir adım öne taşıyabilirsiniz. Ek olarak sizlere de özel kanalımızda bir Solomat'tan yeni nesil kampı oluşturacağız. 5 günlük şu an işlediğiniz konulara kadar bir yeni nesil, full yeni nesil. Bakın arkadaşlar, iyi bir şekilde yeni nesilleri anlatabilmek, iyi bir şekilde oturtabilmek, yeni nesillerin mantığını anlatabilmek için bu kampı oluşturacağım. Çok güzel bir kamp olacak. İçeriğindeki sorular da çok güzel. Bu kitaptan ilerleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle, önemli olan kısım şu, biliyorum, yeni nesilleri çözebilmek. Siz şu an kazanımları halledebiliyorsunuz. Kazanımlarda problem yaşamıyorsunuz biliyorum. Ama yeni nesillere geldiğinizde biraz ön yargılı da davranıyorsunuz. Ben bunları nasıl aşmanız gerekiyor, neler yapacaksınız, bunların hepsini tek tek anlatacağım o kampta. O yüzden pazar günü yani yarın yeni nesil sorulara nasıl bakış açısı atabiliriz, nasıl bakabiliriz diye bir video çekeceğiz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde de güzel videolar olacaktır. Ben bu yönde sizlere destek olacağım. Merak etmeyin, yanınızdayız. Peki konumuz ne? Konumuza gelelim. LGS 2025 tarihi değişti. Yani nasıl değişti? Şöyle, geçen senelere göre değişiklik oldu. Örnek veriyorum. Geçen sene 2 Haziran pazar günüydü sınav. 2025'te ise 15 Haziran pazar günü. Neredeyse 2 haftalık bir çalışma planı ya çalışma artısı gelecektir sizler için. 2 haftalık bir çalışma planı. Peki bununla ilgili şöyle dönütler geliyor. Hocam 2 hafta daha fazla çalışacağımız için bu LGS 2025 geçen seneye göre daha mı zor olacaktır? Çünkü biz 2 hafta fazla çalışacağız. Yani diğerlerine göre daha avantajlıyız. Yani 2 haftalık fazlalığımız var. Bu biraz adaletsizlik olur mu diyenler de var 9. sınıflardan. Bunu yapabilmek için, yani bunu arttırabilmek ya da bunu böyle dengeleyebilmek için LGS'yi bir tık daha zor sorar mılar diye, sorarlar mı diye de soruyorsunuz. Ben de bununla ilgili kendi fikirlerimi sunacağım sizlere. Öncelikle geçen sene bazı konular yetişmedi arkadaşlar. Yani mesela matematiğin son konuları, fenin son konularından bazıları yetişmedi. Yetişmediğinden dolayı bu tarihi biraz daha ileriye almış olabilirler. Ben öyle düşünüyorum kendimce. Bazı olasılıklarımı söyleyeceğim. Siz kendinize göre yorum yapabilirsiniz. Ben de sonda toparlayacağım zaten, merak etmeyin. Yani olasılıkları söylüyorum. Böyle bir olasılık olabilir ama bununla ilgili de maalesef bir yine şey olur, bir haksızlık olur. Çünkü 9. sınıf kısmında 9. sınıf geçen seneki öğrenciler 2 hafta az çalışmış oldu. Siz bu sene 2 hafta fazla çalışmış olacaksınız. Bakın 2 haftayla 2 hafta demekle geçmeyin. Siz konuları bitirdiniz. 2 hafta boyunca örnek veriyorum işte ikisindeydi 13 günlük fazlalık var. Hadi 12 günlük fazlalık olsun.
12 günde ortalama 2 tane deneme çözmüş olsan 24 tane deneme yapar. 24 denemeyi 24 ile 9'u çarparsak kaç yapar? 36, 3, 18. Yani bayağı bir şey yapar soru sayı kısmında. Şimdi kafadan hesaplayamadım. Kafam çok dolu. Ama siz hesaplayın, yorum kısmına kesinlikle yazın. Yani o soru dilimi yapar. Belki de bu sana 3 net, 5 net, 6 net getirecektir. O yüzden ben de şunu söylüyorum. Arkadaşlar LGS 2025 geçen seneye göre bir tık daha zorlaşabilir. En çok da matematik kısmında bir tık daha zorlaşabilir diye düşünüyorum. Ama bir tık daha demek şudur. Yani örnek veriyorum. Mesela sen geçen sene işte 10 tane matematik yapabildin. Bu sene 5 tane yapacaksın diye bir şey değil mesela. Yani biraz daha böyle kolay sorular vardı. O kolay soruların sayısını azaltabilirler. Benim kendi düşüncem budur. Tabii ki muazzam fark olacak mıdır? Çok muazzam fark olacağını düşünmüyorum. Ama böyle bir tık, böyle bir çok az tık diyelim ya. Çok az tık arkadaşlar. Bir tık daha böyle zor olabilir diye düşünüyorum. Kendi fikrim budur. Yani bununla ilgili şey de olabilir. En başta dediğim gibi yani konular yetişmediği için o konulara yetiştirebilmek adına o 15 günlük süre verilebilir Milli Eğitim tarafından. Milli Eğitim'in yani kazanımları yetiştiremiyoruz. Kazanımlar yetişmiyor okullarda. Okullarda yetişmeyince de bazı sorular sorulamıyor maalesef. O yüzden onu yetiştirebilmek adına da bu şekilde yapılmış olabilir diye yorum yapabiliyoruz. Ama yani şöyle, bunları aslında sizler soruyorsunuz ama kafanıza çok takmayın. Bunlar sizin için engel olabilir. Yani zor olacak, kolay olacak, orta olacak falan. Kolay olsa da herkese kolay olacak. Zor olursa da herkese zor olacak. Orta olursa da herkese orta olacak. Yani senin burada düşünmen gereken tek şey şudur. Sınavın kolaylığı, zorluğuyla alakalı değil. Sen sınava odaklanman gerekiyor sadece. Yani şey diyeceksin, lan benim LGS sınavım var. Bu LGS sınavını en iyi şekilde nasıl halledebilirim? Böyle olumsuzlukları kafamızdan atarak, böyle değişik düşünceleri kafamızdan atarak odak noktamızı daha da LGS'ye verelim. Yani biz görevimizi yerimize getirelim. Sen bunları düşünerek kendini mesela ne yapıyorsun? Bir tık daha yoruyorsun aslında. Bu bir tık daha yormanı istemiyorum senden. Sen sadece LGS'ye odaklan, hedeflerini gerçekleştirmeye bak. Bunları gerçekleştirdiğin zaman zaten ek çalışmalar, o disiplinli çalışmalarını zaten yaptığında LGS kolay da olsun, zor da olsun fark etmez, zaten iyi bir şekilde yapacaksın diye düşünüyorum. Zaten kolay olması çalışanlar için iyi bir şey değildir arkadaşlar. Çünkü kolay olmasından kaynaklı birçok öğrencinin çalışmadan yapabildiğini görebiliyoruz. O yüzden puanlar hemen hemen aynı geliyor. Yani yığılmalar oluyor.
O yüzden bir tık daha kolay olması çalışanlar adına daha güzel, daha faydalıdır diye düşünüyoruz. Tabii ki muazzam böyle zorluk gelmeyecektir. Yani 2024'e yine yakın bir sınav olacaktır. Yani bu sizi hiç korkutmasın. Çok zor olacak, çok zor gelecek bilmem ne falan filan diye bunları aklınızdan atın arkadaşlar. Artık LGS seviyesi 2024'e yakın olacaktır. Yani zor bir tık böyle yani ufak şeyler, değişiklikler olabilir. Ama o da sınavın gidişatını çok fazla bozmaz. 2024'te benzerliği çok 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 benzer olacaktır diye düşünüyoruz. O yüzden sizler mutlaka ama mutlaka odak noktanızı sorular üzerine verin, çözemediğiniz sorular üzerine verin, çözemediğiniz soruları tekrar çözmeye çalışın, anlamadığınız kısımları tekrar anlamaya çalışın. Sözel dersleri genelde mesela fen olsun, inkılap tarihi olsun, din kültürü olsun, bu derslere fazla fazla zaman ayırarak, yani şöyle fazla zaman ayırarak derken şöyle bir tık daha zaman ayırıp tekrarlarınızı yapmanız gerekecektir. Diğer dersler kısmında soru çözmek yeterli olabilir. Mesela İngilizce için soru çözün ve kelime ezberleyebilirsiniz. İşte matematikte bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Türkçe'de zaten paragraf sorusu aktif, süper, her gün çözmeniz gerekecektir. Ama fen bilimlerinde ara ara tekrarları yapmak zorundasınız. Din kültüründe ara ara tekrarları yapmanız gerekiyor. İşte inkılap tarihinde ara ara tekrarları yapmanız gerekiyor. Bu şekilde sizin seviyenizi bu çalışmalar yükseltecektir. Yani şudur, lafın kısası şudur arkadaşlar, kafanıza bunları takmayın. Kolay olacak, zor olacak bilmem ne, bunun için ben video çekmek istiyorum. Çünkü bununla ilgili çok bunları çok kafanıza takıyorsunuz, çok soruyorsunuz. O yüzden sormuyorsunuz, çok ciddiye almıyorsunuz. Gerektiği kadar kendi performansınızın bir tık üstüne çıkmaya çalışın. Gayret edin, koşturun. Zaten bu işleri halledeceksiniz. Biz size güveniyoruz. Hanenize, o sonuçlarınıza, o liseler yazıldı, o liseler kazanıldı, o liseleri, o puanlar alındı diye sonuçlar açıklanacak. Ben buna inanıyorum. Sizler de inanın, inancınızı kaybetmeyin. Hedeflerinizi mutlaka ama mutlaka hep üst seviyede tutun. Aşağı doğru yapmayın. Mesela bazı öğrenciler var. Hocam ben bir fen lisesi hedefliyorum diyor başta. Sonra iniyor, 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 iniyor. Meslek lisesine kadar hedef düşüyor. Hayır. Bakın, hedefimiz yüksek olacak. Ve onu kazanabilmek adına elimizden gelen her şeyini yapacağız. Gayret edeceğiz, koşturacağız. Bu sizin hayatınız. Bu sizin geleceğiniz. Siz gideceksiniz, o güzel liselerde okuyacaksınız. Siz gideceksiniz, kendinizi o okullarda göreceksiniz. Arkadaşlar şöyle düşünün. Otobüse bindiniz ve o istediğiniz lisenin önünden geçiyorsunuz. Fakat durun bakalım. Durağa geçtiniz. Çünkü o liseye siz otobüsten inip o liseye siz gideceksiniz zaten. Fakat çalışmazsanız, gayret etmezseniz, koşturmazsanız o durağa geçtiğinizde arkanıza bakıp göreceksiniz o liseyi. Ama tekrar ilerleyip başka bir liseye gideceksiniz. Yani aslında hayal ettiğin o liseye daha zaman dilimi çok fazla var. O zaman dilimini çok çok iyi kullan ve git o liseleri kazan. O liseleri kazanmanız dileğiyle görüşürüz. Güle güle.